Kendisine tecelli vaki olan şey, Hakk'ın aynasında kendi suretinden başka bir şey görmedi. He, şimdi bu tecelliyi biz nasıl alıyoruz, algılıyoruz? Kendisine tecelli vaki olan şey, Hakk'ın aynasında kendi suretinden başka bir şey görmedi. Burada o zaman kişinin kendi hakikatinin durumuna göre bir görüş söz konusu. Hakk'ı da görmedi. Kendi suretini ancak o aynanın içinde görmüş olduğunu bilmesiyle beraber onu görmek mümkün değildir. Şimdi o zaman biz bu bir aynada görüyoruz biz bunu. Hak diye bildiğimizde yine kendi hakikatimizin birikiminden yansıyan durum. Ehlullah diyor ya, her ne ararsan kendinde ara. Çünkü insanın kendi hakikatinden yansımakta. Biz hakka dair bilgilerimizi her ne biliyorsak bizim cevherimizde mevcut olan o açılım dolayısıyla o ilmi birikimle biz hakkı, o tecellideki, oluştaki o oluşu, tecelliyi yorumlama bizim cevherimiz nispetinde oluyor. Yani o aynadaki yansıma bizim durumumuza göre oluyor. Bizim durumumuz ne hal üzere ise biz o hak yansımasını öyle görüyoruz. Allah kulunun zannı üzeredir. Hakikatinin yansıması. Devam ediyoruz. Bakılan bir ayna gibi sen o aynada suretleri yahut kendi hayalini ancak onun içinde gördüğünü bilirsin. Fakat onu göremezsin. Evet, bir aynaya bakarsın. Kendi suretini gördüğünü bilirsin. Ama kendi suretini gördüğünde de aynayı görmezsin. Çünkü kendi suretini görüyorsun. Allah bunu zati tecellisi için bir misal olmak üzere gösterdi ve onu karşımıza koydu ki kendisine tecelli erişen şey onu görmediğini bilsin. İşte diyor ya İbn Arabi Hazretleri Fütuhat'ta da, sen zatı her ne kadar hakkı her ne kadar bildim desen de o senin bilişin. Yani sen kendi aynanda olanı gördün. Hakikatte sen onu görmedin. Hakkı gördüm bildim desen de sen kendi aynandaki yansımayı gördün. Ona hak dedin. Hakikatte sen onu görmedin. Hiçbirimiz onu görmedik. Görme ile tecelliye bundan daha uygun ve daha benzeyişli bir misal yoktur. Aynada bir hayal gördüğün vakit nefsinde o aynanın cismini görmeye çalış. Aynada bir hayal gördüğün vakit nefsinde, kendi özünde o aynanın cismini görmeye çalış. Onu elbette hiçbir vakit göremezsin. Neden? Çünkü aynadaki görüntüyü görüyorsun. Aynayı göremezsin.
Aynadaki görüntüyü görmüş oluyorsun aynaya baktığında. Yani bunu şöyle düşün. Tabii şimdi dersin ki şöyle bir çerçeveli bir aynaysa ben aynayı gördüm dersin. Farz-ı misal çerçevesi olmadığını düşün.
Sonsuz.
Sonsuz bir ayna. O zaman sen aynayı görmüyorsun. Sen aynadaki görüntüyü görmüş oluyorsun. Buradaki verdiği örnekte aynayı böyle şuradaki ayna gibi, çerçeveli ayna gibi tahayyül etmeyin yani. Dolayısıyla baktığında aynada her ne yansıdıysa onu görürsün. Dolayısıyla aynayı görmüyorsun yani. Aynanın sonunu, sınırını görmediğin için sonsuz bir aynada o zaman aynanın varlığını bilemezsin. Göremezsin. Aynada bir hayal gördüğün vakit nefsinde o aynanın cismini görmeye çalış. Onu elbette hiçbir vakit göremezsin. Hatta görünen suretlerde bunun benzerini idrak edenlerden bazısı görünen suretin bakanın gözü ile ayna arasında hasıl olduğunu zannetti. Bu ona göre ilimden yetişebildiği derecenin en yücesidir. Bazı insanlar da böyle bir zanna kapıldı diyor. Bunları da hatalı diyor bunların zannı. Nasıl zanna kapılmış? Görünen suretlerde bunun benzerini idrak edenlerden bazısı görünen suretin bakanın gözü ile ayna arasında olduğunu, hasıl olduğunu zannetti. Bakanın gözü ile ayna arasında diyor o suret. Bu yanlış. Bu ona göre ilimden yetişebildiği derecenin en yücesidir. İş bizim bildiğimiz ve zannettiğimiz gibidir. Bundan Fütuhat-ı Mekkiye kitabında da bahsettik. Evet, altmış üçüncü, altmış üçüncü bapta bu konuyu izah ediyor. Ayna ile alakalı mevzuyu. Bu zevki tattığın vakit mahluk hakkında ondan daha yüksek bir gaye olmayan bir zevke eriştin. Evet, şu idrake ulaştığında, bu zevki tattığında mahluk, yaratılmış hakkında ondan daha yüksek, yüksek bir gaye olmayan bir zevke eriştin. Bu hale göre de bu derecelerden daha yükseğine terakki etmeye tamah besleme Zeyd Efendi. Bunun daha üstünde, daha üstünü, daha üstünü sorup da buraya tamah besleme ve kendini yorma. Varacağın en nihai nokta burasıdır diyor yani. Bundan daha yüksek mertebe yoktur ve ondan ötesi mutlak yokluktur. Nefsini görmekte hak senin aynandır. Nefsini görmekte, kendi hakikatini görmekte hak senin aynandır. Sen de onun esmasını, zuhuruna ait hükümleri görmesinde onun aynasısın. Ee, bak şimdi sen nefsini, hakikatini görmekte hak burada sana ayna oluyor. Sen o aynada hakkı gördüm dediğinde aslında kendi hakikatini görmüş oluyorsun.
O da sen de onun esmasının zuhuruna ait hükümleri görmesinde ona aynasın. İşte o esmaların zuhur mahalli olduğumuz için bizler, mahlukat her birimiz, ne yapıyor o zaman? Hak da esmalarının zuhurunu bizde görmüş oluyor. Biz de ona ayna oluyoruz. Çünkü kendi esmalarının, isimlerinin, sıfatlarının yansıdığı mahaller oluyor varlık. Hak da biz de Hakk'a ayna oluyoruz. Hak da bizden bakıp kendi sıfatının şu mahaldeki yansımasını, bu aynadaki yansımasını görüyor. Bu aynadaki yansımasını görüyor.
İki ayna karşı karşıya.
İki ayna karşı karşıya.